Şimdi takıyoruz. Tabi sigara da içiyoruz, ayıp oluyor ama.
Göstermiyorum ki zaten onu.
Göstermiyor musun? Tamam. Buradaki en sıkıntılı yerde şu dipteki vidayı takmak.
Oraya şey sığmıyor mu?
Oraya şimdilik şeyle gireceğiz. Şöyle yapalım. Fazla incitmeden, kabloları sıkıştırmadan. Evet. Şuradan da bir kontrol çekelim. Evet, motorumuzu taktık. Pozisyonuna bakmak için elektriğini de takalım. Hı. Şimdi kontak açık mı abi?
Hayır.
Açayım dedim. Buradan bir bakalım.
Oo.
Evet.
Ha, çalıştı değil mi?
Motor çalışıyor. Şu anda kapalı vaziyette.
Ses geliyor. Tak bakalım, sıfır halden de bakalım.
Şimdi açık pozisyonda. Pozisyonda. Önce bunu bir açık pozisyona getireceğiz şöyle. Açık pozisyona getirdik mi? Şöyle tam açtık.
Şu ortayı sökseydim ben Murat.
Bunu sökmeye gerek yok da. Bunun da pozisyonu tutmuyor. Sana söyleyeyim. İki tane yapacağız.
Geçti mi?
Evet, şimdi geçti. Bakalım. Evet. Kapattık.
Açtık. İyi değil mi bu?
Okey. Aynen iyi. Ama onda pozisyon durmuyor.
Bunu da bir tane daha yapacağız. Evet.
Tekrar kapat bu. Şu elinden kafaya bir dokun bakayım abi.
Bak tam şöyle kapatması lazım bunun.
Hmm.
O da neden?
Bir yarım tur.
Yaptığımız parçalar arkadaşlar ilk defa yaptığımız için bir pozisyonu varmış. Onu şimdi fark ettik. Yeniden yapacağız. Şuraya kadar gelip şöyle kilitlemesi lazım. Evet. En azından şimdilik çalışıyor. O parçaları yapınca sadece şuradan onları değiştireceğiz.
Bu da aynı pozisyonda kalıyor. Acaba ya böyle mi kalıyor Murat bu ya?
Bakalım.
Şimdi şeyi direğe taktığın zaman oraya dokunma şeyi var mı? Boş mu orası?
Bak tam olarak açtık. İşte bu kadar geliyor.
İşte ben onu söylüyorum.
Ama şey, halat çıktı yerinden çünkü yerini takmadık.
Montajlamadın.
Bunu takmamışız ki biz.
Takmadık.
Evet dur.
Şeyi takma. Boru ortasındaki şeyi.
Bir saniye, yok onu takmadım ben zaten. Şimdi taktık halatı yerine.
Hı, onu diyorum.
Bir saniye vidasını da sıkalım. Bunu sökmüştük, unutmuşuz. Buna sekman yapmasak da bu durur yerinde aslında da.
Ay. Bence de durur. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Biz yine de şarjıyla takılalım.
Hatta yukarı aşağı oynamasını da belki etki edebilir.
Sekman açmayacağım bir dahaki sefere. Çünkü halat tutuyor zaten. Evet. Şimdi bir daha bakalım. Tam açtık. İşte bu, bu da geliyor, burada kalıyor. Şöyle olması lazım normalde. Evet. İkisi de aynı pozisyonda kalıyor. Şimdi bunun neden öyle olduğu? Biz bunu yaparken bu kırık olduğu için pozisyonu tam bulamadık. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Şu içerideki kare ile şunun duruşu aynı olması gerekiyor. Mesela biz şöyle yapmışız. Biraz. Biraz şöyle ya da şöyle yapmışız. Eğer şu tabii motorun pozisyonunu daha ilk defa yaptığımız için bilmiyorduk.
Tu, turu tamamlamıyor dolayısıyla.
Motoru da açtık, tamir ettik şimdi. Ben buna şimdi içeride bakacağım.
Bir tane
Bu nasıl duruyor?
O pozisyonda aynısından iki tane daha yapacağız.
Murat, onun bir tanesini söküp elimize alalım.
Hayır hayır gerek yok.
Emin misin?
Evet, gerek yok. Aynısını yapacağız. Nasıl olsa bir arkadaşa lazım olur onlar da ya. Evet, kapalı değil mi şu anda camlar? Tamam.
Kapalı kapalı.
Şimdi bunları, takımları alalım.
Evet, durduruyorum.
Durdurabiliriz.